Merhabalar, Workcube Türkiye'den ben Can. Bugün sizlerle insan kaynakları modülümüzü inceleyeceğiz. Bir insan kaynakları olarak kolay kullanım, kullanıcı dostu arayüz ve kolay öğrenebilirliği bir arada sunan ilk yerli web tabanlı yazılım olan Workcube'ün ekranları üzerinde inceleyeceğiz. Sizinle birlikte bu yolda ilerleyebilecek doğru bir yazılım aracının insan kaynakları işlemlerini nasıl katacak ve uçtan uca sizin yanınızda olup destek olacak bir web tabanlı yazılımın en büyük yardımcınız olacağına inanıyoruz. Gelin birlikte insan kaynakları modülümüzün içinde yer alan disiplin işlemlerine hep birlikte göz atalım. V3 arama yerine disiplin işlemleri yazıyoruz. İlgili ekranda yeni bir disiplin kaydı oluşturmak için artı ikonuna tıklıyoruz. Aktif checkbox'ı ilgili disiplin işleminin aktif olmasını ifade eder. Konu, disiplin işleminin adının yazıldığı yerdir. İşe geç kalma. Tip alanında disiplin işlemin nedeninin seçimidir. İşe geç kalma. Tarih alanında disiplin işlemin gerçekleştiği tarihin seçildiği alandır. Süreç alanında sisteme tanımlanan süreç aşamalarının seçimidir. İşlem yapan çalışan otomatik gelmektedir. İşlem yapılan çalışan 3 nokta üzerinden disiplin cezası alan çalışanın seçildiği yerdir. Kesinti tür alanında disiplin cezası verilen çalışana kesinti tanımlarından verilen cezanın seçildiği alandır. Disiplin cezası kesintisi alanında kesilecek cezanın oranının seçimidir. Checkbox alanında merkez mi yoksa şube disiplin kurulu mu karar verdiğinin seçildiği yerdir. Gerekçe alanında disiplin cezası verilen çalışana ne gerekçeyle ceza verildiğinin yazıldığı bölümdür. Kaydet diyoruz. Bugün disiplin işlemlerini incelemiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle esenlikle kalın.